Merhabalar, bu videoda Koç, Boğa ve İkizler burçlarını on yedi yirmi üç Ağustos haftasında nelerin beklediğini konuşuyor olacağız. Koç burcu ile başlamak gerekirse enerjisi gayet güzel bir haftaya giriş yapıyorsunuz sevgili Koç. Özellikle hafta genelinde etkin olan Uranüs-Venüs üçgen açısıyla birlikte özel hayatınızda yeni başlangıçlar yapma fırsatlarınız olacak. Devam eden ilişkilerinizde belki kendi prensiplerinizi, kendi özgür kalmak istediğiniz noktalarınızı, kendi sınırlarınızı daha çok partnerinize belli ediyor olacaksınız ama ilişkilerde yenilik yapmak, ilişkilerde yeni girişimlerde bulunmak ve ilişkiyi artık başka bir forma döndürmek için açıkçası harika bir enerjidesiniz. Bakmayın Venüs'ün retro olduğuna, bu enerji epey bir sizi yükseltecek ve ikili ilişkilerinizde yüzünüzün gülmesini sağlayacak gibi görünüyor. Bu süreçte yeter ki spekülasyon yaratacak şekilde halihazırda bir ilişkiniz varken ya da evliyken başka birileriyle görüşmeyin. Çünkü böyle bir durum olursa, yani örneğin eski sevgiliniz sizi aradığında onunla görüşürseniz veyahut da ilişkinizi riske sokacak başka eylemlerde bulunursanız açıkçası o zaman bu açı sizi biraz zorlayacak gibi görünüyor. Böyle davranışlardan lütfen hafta genelinde uzak durun. Uranüs-Venüs üçgen açısıyla birlikte özellikle beklediğiniz gelirler ve finansal kaynaklar anlamında da veyahut da yapmak istediğiniz alım satım işlerinde de yine başarılı bir hafta geçireceksiniz. Aynı zamanda yeteneklerinize yönelmeniz ve yeteneklerinizden para kazanmanız için çok güzel bir enerjide bulunmaktasınız. Haftanın diğer yarısında Perşembeden pazara dek olan zaman diliminde böyle güzel bir enerjiye rağmen gökyüzünde Satürn'ün Güneş'le olan kare açısını yaşıyor olacağız. Bu açıyla birlikte özellikle ikili ilişkilerinizde her ne kadar yüksek bazı davranışlarda bulunuyor ve daha açık davranıyor olsanız da partnerinizi lütfen bu değişimi ortak etmeye çalışmayın ve baskı altında tutmayın. Bak ben değiştim, sen de değiş, hadi bunu böyle yap gibi zorlayıcı hani tavır ve davranışlarda bulunmayın. Çünkü herkesin bir zamanı vardır. Siz değiştiniz, siz iyi oldunuz diye hemen partneriniz değişemeyebilir. Dolayısıyla ona zaman tanımayı unutmayın. Bu süreçte lütfen perşembeden pazara dek olan zaman diliminde fazla kontrolcü, fazla kısıtlayıcı yaklaşmayın ve çocuklarınız varsa çocuklarınızı da yine biraz daha serbest bırakmaya çalışın sevgili Koç. Harika bir hafta geçireceğinize eminim. Şimdiden mutlu haftalar dilerim. Boğa burçlarına geldiğimizde sevgili boğalar, hafta genelinde inanılmaz güzel açılar var ve Uranüs'ün Venüs'le olan üçgen açısıyla birlikte özellikle yapmak istediğiniz yerleşimle ilgili değişiklikler, eve dair düzenlemeler konusunda inanılmaz yoğun destek alıyorsunuz. Özellikle aileniz bu süreçte yine sizi destekleyen bir faktör olabilir. Ruhsal olarak artık hiçbir şeyi çekmek istemeyen, oh ben de biraz rahatlayayım demek isteyen bir yapıdasınız ve hafta genelinde tüm özgür taraflarınızı ve rahatlamak isteyen yönlerinizi artık partnerinize, sevdiklerinize, eşinize, dostunuza daha çok belli ediyor olacaksınız. Hafta genelinde özellikle, ne çok hafta genelinde dedim, Özellikle yine bu hafta içerisinde geçmişten gelen konular, geçmişten gelen insanlar sizi kısa bir süre için yoklayabilir. Belki bununla ilgili yapmak istediğiniz, yeni almak istediğiniz yeni kararlar olacaktır. Bu süreçte eğer ki bir iş girişimindeyseniz, tabii ki Venüs retro olduğu için yeni iş girişimleri desteklenmiyor ama önceden görüştüğünüz bir iş yerine girmek, zaten önceden beri var olan görüşmelerin tamamlanması aşamasında işle ilgili olumlu kontaklar kurabileceğiniz bir haftadasınız. Sağlık açısından iyisiniz. Sadece genetik olarak rahatsızlığı olanlar, örneğin böbreklerle ilgili ve kadın hastalıkları ile ilgili belki onlar dikkat etmeli diyorum. Perşembeden pazara dek olan zaman diliminde Satürn'ün Güneş'le olan kare açısı var ve bu açıyla birlikte hem ikili ilişkileriniz hem de aile ilişkilerinizde bir tarafta çok güzel bir enerji olmasına rağmen baskı altında ve kısıtlayıcı hissedebilirsiniz. Özellikle bu sizden kaynaklanmayabilir ve siz zaten olumlu bir enerjideyken partnerinizin ve yakın dostlarınızın bir takım prensip ve kurallarını daha fazla size hani e, dikte etmeye çalışması, anlatmaya çalışması ve bunları size zorla uygulatmaya çalışması belki ilişkilerde açıkçası problem yaratabilir. Perşembeden pazara dek olan zaman diliminde aile ilişkilerini çok fazla zorlamayalım. Haftanın güzel enerjisini olumlu anlamda kullanın. Emin olun ki bu hafta sizin için mükemmel derecede güzel etkiler sunuyor ve kendinizi geçmiş haftalara göre çok daha iyi hissedeceğinize eminim. Şimdiden mutlu haftalar dilerim sevgili Boğa. İkizler Burcu'na geldiğimizde sevgili ikizler, haftanın çok güzel bir açısı, hafta genelinde devam eden bir açı Uranüs-Venüs üçgeni yaşıyor olacağız. Dolayısıyla bu açıyla birlikte beklemediğiniz kadar ani ve iyi sürpriz gelişen teklifler alabilirsiniz. Hem özel hayatınızda hem de iş hayatınızda görüşmelerden gelen fırsatlar, yazılı ve sözlü iletişimden gelen fırsatlar zamanındasınız. Beklenmedik şekilde arkadaş çevrenizden destek görebilirsiniz. Organizasyonlar, kalabalık yerler aracılığıyla çeşitli fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Bu süreçte ayrıca kısa bir süre için hafta genelinde geçmişten gelen bazı konu başlıkları kapınızı çalabilir. Bunun dışında tatile gitmek, seyahat etmek, eğitimlerle ilgilenmek, araştırmalar yapmak, görüşmelerde bulunmak ve içinizde bulunan o çocuksu tarafları, iyimser tarafları, yüksek enerjili tarafları partnerinizle paylaşmak için inanılmaz güzel bir haftada bulunduğunuzu belirtiyorum size. Perşembeden pazara dek olan zaman diliminde Satürn'ün Güneş'le olan kare açısı, özellikle bu dört gün haftayı çok iyi geçiriyor olmamıza rağmen lütfen iş ilişkilerinizde biraz daha iletişiminizi iyi tutun. Çünkü iş yerinde ilgilendiren konularda ve özellikle belki iş ortamı ile ilgili konularda bazı tatsızlıklar gelişebilir. Siz bu tatsızlıkların içinde olan taraf olmayın ve iletişim şeklinizde kuralcı olmayın. Çok fazla sınırları ve köşeleri olan biri olmayın. Esnek davranmaya çalışın, anlayışlı davranmaya çalışın. Perşembeden pazara dek kardeşleriniz, akrabalarınız, yakın çevrenizde olan ilişkilerinizi biraz daha tatlı tutun.
Haftanın sizin için süper geçeceğini söyleyebilirim. Harika haberler alacaksınız, harika görüşmeler yapacaksınız. Umarım hep size şans getirir. Şimdilik kendinize iyi bakın. Benden bu kadar. Hoşça kalın.